İşte sabah işe başladım. Efe diye bir arkadaş vardı. Bayağı bir yardımcı oldu. Sağ olsun bayağı bir şey öğretti bana.
Çok iyi kanka, çok iyi. Ee, anlat anlat bir şey olmuş, ne oldu? Söyle.
Ya işte sonra Gece geldi.
Ne diyorsun? Yalnız mı geldi?
Yok, yanında Sera da vardı.
Oğlum ben neredeydim? Bana niye söylemiyorsun? Beni niye çağırmadın?
Oğlum bir dur.
Tamam.
Asıl Gece ilk defa beni kıskandı gibi. Yani bence net kıskandı da.
Oo. Ee, sonra?
Oğlum çok tatlıydı ya. Bir görsen böyle ilk bir utandı. Sonra böyle yanakları kıpkırmızı oldu.
Ya kardeşim benim ya.
Sonra giderken de akşam görüşelim dedi.
Allah! As bayrakları as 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 as.
Oğlum bir dur lan, dur lan, duyacaklar, dur.
Tamam tamam. Oğlum kız şu an bayağı ilan aşk bekliyor ya. Vermiş pası atmış topu senin sahaya. Şu an yapman gereken tek şey gol atmak be kardeşim. Yalnız Özgür bak Allah aşkına bu meseleyi kıza bırakma ha. Git sen konuş. Şey de yani hemen seni seviyorum de bir şey de artık o senin seçimin ne demek istiyorsan de ama kıza bırakma abi. İlk hareketi sen yap, sen söyle. Tamam mı?
İlk ben söyleyeceğim herhalde. Ama tabii mevzu oraya giderse.
Ya bak kardeşim hala mevzu oraya giderse diyorsun ya. Mevzu daha nereye gidebilir oğlum? Kız bayağı açık açık seni kıskandığını söylemiş. Gel akşam konuşalım demiş. Bitti. Bundan sonrası yok. Şimdi söyledin söyledin başka yok yani. Bu akşam söyledin söyledin. Dahası yok kanka. Zaten kimden neyi saklıyorsun kardeşim? Söyle gitsin ya. Oğlum senin yerine ben heyecanlandım ya.
Uf, ya bir de gittim salak gibi çocuğa sana bir şey söylemem lazım dedim.
Aşkım, niye salak gibi olsun? Bence şahane bir şey yapmışsın. Hatta daha önce söylemen gerekiyordu.
Ne tepki verecek sence?
Ne tepki verebilir? Alt tarafı başka bir şehirde okumak istiyorum diyeceksin. Ne diyebilir ki?
İyi de nasıl söyleyeceğim Sera?
Alıştıra alıştıra söyleyeceksin. Şimdi mesela en büyük hayalimi gerçekleştirebilmem için elinde bir sihirli değnek olsa ama bir süre ayrı kalmamız gerekecek. Yine de o değneği kullanır mıydın? Aşkım, sen o okula gitmek istiyor musun?
Tabii ki istiyorum. Senelerdir o okulun hayalini kuruyorum biliyorsun. Aileme bile bu yüzden karşı çıktım ben.
O zaman Özgür'e söylemek zorundasın.
Bak kanka anladın değil mi beni? Direkt, direkt böyle seni seviyorum yapıştırıyorsun böyle hemen anında.
Direkt abicim direkt.
Tamam.
Yalnız bak sakın olur mu olmaz mı falan diye düşünme. O bir anlık tereddüt bizi bitirir direkt dan diye.
Direkt abicim direkt.
Seviyorum, seni seviyorum. Söyle bakayım.
Ya tamam oğlum söyleyeceğim. Sen ayağımın altında bir çekilsene ya.
Dur bir dur ya oğlum, dur bitmedi ya. Bekle. Şunu da sık bakayım.
Tamam.
Mis mis.
Oğlum tamam be oğlum. Tamam be doldurdun ya.
Tamam be kardeşim ya.
Berkay tamam.
Çiçek gibi oldun. Vallahi damat gibi oldun ha kardeşim benim.
Abim damat oldu, damat oldu.
Valla damat gibi oldun işte.
Ulan Berkay, ulan bak bu çocuğa kötü örneksin işte.
Hayır hayır çok iyi örneğim, çok iyi örneğim değil mi abiciğim? Çok iyi örneğim, evet.
Çok iyi örnek.
Neyse abi ben geç kaldım. Gidiyorum.
Tamam.
Tamam. Hadi abicim. Görüşürüz abim.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Dur ben de geliyorum oğlum.
Çok heyecanlandım oğlum ya.
Dur bakayım. Dur dur. Kardeşim benim be. Fişek gibi oldun ha. Hadi rastgele. Görüşürüz. Kaftan. Dur dur. Bak unutma ha. Direkt söylüyorsun direkt.
E, tamam.
<laughs> Hadi görüşürüz. Rizgo, koçum. Marul kafayı özledin mi?
<laughs> Marul kafayı özledim, özledim, özledim marul kafayı.
Gidelim mi peki görmeye marul kafayı?
Gidelim görmeye gidelim marul kafayı.
Aslan abiciğim benim. Hadi gidelim marul kafayı görelim.
Marul kafayı görelim.
Hadi abiciğim.
Benim artık gitmem lazım.
Tamam. Hadi bol şans diliyorum sana aşkım. Dönünce uğra, tamam mı?
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bol şans.
Göreyim seni.
Dünyanın sorunu, kimler doğruyu buldu? Ben haklıyım, sen haksız. Ne farkı var bu yolun? Kaç günümüz kaldı beraber? Gel benim ol, yıldızım ol. Yürüdüm bu çizgide.
Çok güzel olmuşsun.
Gel benim ol, yoldaşım ol.
Teşekkür ederim. Sen de çok yakışıklısın.
Gel benim ol, sırdaşım ol.
Hava serin, üşümüyorsun değil mi?
Yo.
Sevdiğimiz filmler,
Burası çok güzelmiş.
yaptığımız
Dalga sesleri insana huzur veriyor değil mi?
Evet.
radyoda çalan şarkı,
Çok huzurlu.
Sen yokken zevksizler.
Özgür bak! Yıldız kaydı. Yıldız kaydı. Tamam. Tamam dilek tutuyorum bir saniye.
Kaç günümüz kaldı beraber. Gel benim ol, yıldızım ol.
Tuttum.
Yürüdüm bu çizgide.
Sence böyle tuttuğumuz dilekler gerçek oluyor mudur?
Gel benim ol, yoldaşım ol. Gel benim ol, sırdaşım ol.
Yıldızlar kaydığında neden dilek tutuluyor biliyor musun?
Gel benim ol, yıldızım
Neden?
Her yıldız yok olup gitmeden önce onun ışığını görenin dileğini yerine getirirmiş.
benim ol.
Yani böylelikle benim dileğim de gerçek olmuş oldu yani. Pe- Peki şuradaki en parlak olan yıldızın ismini biliyor musun?
En parlak yıldızın Sirius yıldızı olduğu söyleniyor. En güzel yıldız da sensin.
Bir hayal var içimde, kanatır yaramı düşününce. Hep mi son bulur, umut yok mudur? Bir düşündüm sevince, çok mu zor olur?
Gece
İmkansız.
ben seni
Ben İstanbul'a dönüyorum.
Sordular bana gülünce, mutluyum dedim kendimce. Hep yalnız kaldım, sensiz yapamadım, unutamadım. Sordular bana gülünce, hep yarım kaldım, sensiz yapamadım.